Siyahların materyal olarak çok üstün olduğu bu konumda inanması güç ama beyazlar oyunu kazanıyormuş. Siz beyazın kazanç hamlelerini bulabilir misiniz? Beyazlar piyonlarından bir tanesini vezire çıkmayı başarırsa direkt mat ediyor ama acele ederse, mesela B7 sürerse kale çarpı B3 ile hemen bu piyon kontrol altına alınıyor. Eğer H7 sürerse de kale çarpı H2 hamlesiyle diğer piyon da kontrol altına alınıyor. Yani iki kalede B ve H piyonlarını kontrol edecek karelere sahip şu anda. Fakat beyazların öyle bir kazanç hamlesi var ki bu iki kaleyi tek bir kaleye düşürüyor bir anlığına. İşte o hamle fil B2. Fil B2 beyazların tek kazanç hamlesiydi. Çünkü eğer kale A çarpı B2 alınırsa bu kez B7 sürülecek ve kale çarpı B3 B8'i kontrol etse de bu sefer H7'den sonra H8'i kontrol edecek bir kare olmayacak. Peki diğer kale alırsa ne olur? Kale B B2'den sonra da tabii ki doğru piyonu sürmek önemli. Bu kez de H7 sürülecek ve H8'den mat isteniyor. Kale çarpı H2 burası kontrol altına alınacak ama bu sefer de B7'den sonra B8 durdurulamıyor ve beyazlar mata doğru gidiyor.